Merhabalar, şu an Makedonya'dayız. Ünlü Taş Köprü ya da Türk Köprüsü diye bilinen köprünün üstündeyiz. Burasını biraz hem Türkiye hem Makedon tarafını ayırıyor diye derler ama aslında Osmanlı mimarisiyle Avrupa mimarisini ayıran tam köprünün önündeyiz. Burası Türk Çarşısı ya da Bit Pazarı dedikleri kısım. Bu tarafta biraz da e, ünlü heykellerin de olduğu Avrupa tarafındayız. Şimdi her iki tarafta geziyoruz. Burada Makedonya'nın ünlü mimari yapılarının yanında yine tam karşıda İskender heykeli. Etrafta birçok heykel ve ünlü heykel köprüsü. Bu taraf yine Türk köprümüz. Makedonya'da bir laf vardır gördüğünüz üzere. İnsandan çok heykel vardır. Biliyor Türkçe.
Турк, а овој е оригинал Турк, е, а не овој, другиот е Турк.
Herkes Türk burada.
Не, ама сум македонец.
Mesela Makedon. Neden Türk? Ağırken Türkçe biliyor. Türkler çok geliyor diye mi?
Чат пат, оригинал македонец сум, ортодокс.
Ortodoks.
Yes.
Ama Türkçeyi herkes biliyor diyorsun.
Чат пат, чат пат.
Bunları kim yapıyor? Siz mi?
Ова е my friend, овие се мои.
Bunları arkadaş, bunları sen yapıyorsun.
Yes.
Ha, siz mi yapıyorsunuz?
Vallahi çok güzel, eline sağlık.
Elinize sağlık.
Merhaba, şimdi Türk Çarşısı'nda e, Kır Kahvesi'ne geldik. Köy içindeyiz. Ne yapacağız? Eski kasabada börekçide yine börek yiyeceğiz. Börek challenge'ımızı devam ettiriyoruz. Bakalım hemen ne börekler var içeride. Ortamını da çekelim. Çok güzel bir ortam var burada. Merkez diye geçiyor zaten. Şimdi gelin böreklerimizi, simitlerimize bakalım. Arnavutluğun en meşhur yemeklerinden biri de aslında Arnavut ciğeridir. Hala Arnavutluk'ta bunu çok zor bulursunuz ama Makedonya'da çok rahat bulursunuz. Üsküp'e geldiğinde herkes evet Makedon kebabı ya da cevapi dediğimiz köfteleri yer ama aslında bu Arnavut ciğeri de yiyebileceğiniz harika bir mekan vardır. Şu an Altan'dayız. E, yorumlara yine buranın linkini de bırakırız. Güzel bir Arnavut ciğeri yiyeceğiz. Makedonya'nın güzel mezelerini yiyeceğiz. Ha, tatmak isteyen arkadaşlar da keza yine buranın cevapisini yani Makedon kebabını da tatmış olacaklar. Şimdi çok güzel bir lokal mekandayız. Hadi hep beraber buraya girelim.
Beraber
Evet, peyniri gerçekten güzel. Şopska çok meşhur salatalar.
Adı ne?
Şopska salatası.
Şopska.
Evet. Burada peynir üzerine rendelenmiş. Burada küp küp olarak var burada. Zaten ve peynir ürünleri çok meşhurdur burada.
Makedonya'nın doğal güzelliği ve tamamen doğal olan bir yerindeyiz. Matka Kanyonu'ndayız. Şu an sezonda olduğumuzdan inanılmaz kalabalık. Şimdi güzel bir tekne turu da yapacağız. Güzel bir dinlenme, güzel bir triliçe de burada yapacağız. Haydi. Güzel bir tekne turu yapacağız. Ee, çok kişiye de tavsiye ederiz. Çok uygun yani dört euroya şu anda bir yirmi beş kişilik teknenin kalkmasını bekliyoruz. Bineceğiz, hep beraber güzel bir tur yapacağız. Yani yürüyerek de devam edebilirsiniz ama her yeri göremiyorsunuz.
Kişi başı dört euro.
Kişi başı dört euro.
Gayet.
Güncel fiyat.
Etrafta gösterelim.